Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Yapı Kredi mobilimizden Yapı Kredi kredi kartımızı nasıl kapatabiliriz? Yani Yapı Kredi mobilimizden kredi kartımızı nasıl iptal edebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi benim Yapı Kredi'de bir tane kredi kartım var. Ben bu Yapı Kredi kredi kartımı Yapı Kredi mobilimden iptal edeceğim, yani kapatacağım. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar kredi kartımızı kapatabilmek için Yapı Kredi mobilimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın sol üst köşede üç çizgimiz var. Hemen sol üst köşedeki üç çizgiye basıyoruz. Bastıktan sonra burada üçüncü sırada kartlarım seçeneğimiz var. Kartlarım seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra burada birinci sırada arkadaşlar kredi kartlarım seçeneğimiz var. Hemen birinci sıradaki kredi kartlarım seçeneğine basıyoruz. Kredi kartlarım seçeneğine bastıktan hemen sonra burada Yapı Kredi'deki kredi kartlarımız çıkar. Hangi kredi kartımızı kapatmak istiyorsak onu seçiyoruz. Benim zaten bir tane kredi kartım var. Hemen buradaki kredi kartımın üzerine basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın burada ikinci sırada kart detayı seçeneğimiz var. Hemen ikinci sıradaki kart detayı seçeneğine basıyoruz. Kart detayına giriş yaptığımızda bakın burada sağ üst köşede üç noktamız var. Hemen sağ üst köşedeki üç noktaya basıyoruz. Bastığımızda bakın burada en yukarıda kart kapama seçeneğimiz çıkıyor. Kart kapama seçeneğine basıyoruz. Bastığımızda burada bize bir tane uyarı yapıyor. Eğer iptal edersen işte otomatik ödeme talimatların falan iptal edilecek diyor. Hemen buradan devama bastığımızda arkadaşlar kredi kartımızı kapatmış oluyoruz. Sizlere her şeyi adım adım gösterdiğim bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.